Merhaba arkadaşlar. Yazılım öğrenmeyi düşünüyorsunuz ve nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Doğru kanaldasınız. Bu eğitim serisinde JavaScript ile mobil web uygulama geliştirme eğitimi vereceğim. Ben Muhammet. Yaklaşık 10 senedir kod yazıyorum aktif olarak. 4 senedir Upwork'te full time freelancer'ım. Yani 4 senedir yurt dışındaki şirketlere çalışıyorum. Bu eğitim serisinde de sizin de Upwork'te yurt dışındaki firmalara çalışacak kadar bir seviyeye getirmeyi amaçlıyorum. Umarım başarılı olabilirim. Eğitim serisini ödevlerle vesaire yapmayı düşünüyorum. Aynı zamanda bilmiyorum nasıl yapacağımı aslında, açıkçası <laughs> doğrusu söylemek gerekirse bilmiyorum. Yorumlarla biraz daha kendimi geliştireceğim. İlk defa internetten eğitim veriyorum. Hadi başlayalım. Şimdi ilk sitemiz studio.code.org. Basit bir Flappy Bird oyunu yapmayı öğreneceğiz. Burada zaten talimatlar yazıyor. Diyor ki tıklandığında bloğuna bir blok ekleyin. Sonra çalıştıra basın. Flappy'yi hedefe hareket ettirmek için tıklayın ya da ekrana dokunun. Tamam diyorum. Şimdi burada tıklandığında diye bir blok var. Ama bloğun içinde şu an hiçbir şey yok. Eğer ben burada çalıştıra basarsam hiçbir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi. Diyorum ki tıklandığı zaman ne yapsın? Burada bir kanat çırpma eventi var. Alıyorum bunu, kanat çırp diyorum. Varsayılanı sıfırla diyorum. Tekrardan çalıştırıyorum basarak. Gördüğünüz gibi şu an tıklandığında kanat çırpıyor. Ama ses çıkartmıyor. Bir de ses çıkartmasını istiyorum. Diyorum ki tıklandığında ses çıkart. Ama ne ses çıkartsın? Mesela zıplama sesi çıkartsın. Varsayılanı sıfırla diyorum. Başlatıyorum. Şimdi tıklandığında zıplama sesi çıkartıyor. Şimdi biz bunu farklı bir sesle yapabiliriz. Mesela ne sesi? Ezilme sesi yapabiliriz. Tıklandığında ezilme sesi çıkartıyor. Şimdi bu Hour of Code'da, yani code.org'daki bu oyun aslında size programlamanın amacını öğretmek için. O yüzden ilk ödevim aslında buradaki tüm egzersizleri bitirmeniz. Egzersizleri de nasıl bitiriyorsunuz? Yani şuradaki hedefe ulaşınca aslında buradaki egzersizi bitirmiş oluyorsunuz. İkinci egzersize geçiyor. İkinci egzersizi buradaki denileni yapmanızı istiyor. Tıklandığında kanat çırp, yere çarptığında şu olsun vesaire diye. Aslında siz basit bir Flappy Bird oyunu yapıyorsunuz. Yani tıklandığı zaman da oyunu bitirebilirsiniz. Bak, tıklandığı zaman oyunu bitiriyor. Tamamlandı diyor ama aslında tamamlanmadı. Yani siz buraya biraz daha yere çarptığında oyunu bitir diyerek bir Flappy Bird oyunu yapmanızı amaçlıyor. Umarım herkes yapar. Sonraki eğitim dersinde görüşmek üzere. Sonraki eğitimlerden haberdar olmak için kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Şimdiden herkesin dinlediği için teşekkür ederim. Kusura bakmayın heyecanım için. Umarım geçer. Görüşmek üzere.